Peki Doktor Beg var bende.
Hallederiz, hallederiz. Let us go friends!
Al işte.
Give 'em all boys!
Payday Trivia, J spent a fortune.
Ama ve değiştiremeden oyuna soktum beni.
Bu arada Rap God o kadar güzel değil ama yine de güzel.
Bir dakika.
Oğlum ne bileyim, bana çok basit görünüyor ama Godzilla güzel. Oo çok iyi. Neyse.
Abi Godzilla şey, hani Godzilla'yı söylemeye başlarken ağzının kupkuru olması lazım, yoksa yani ağzında su eğer olursa onlar kuruyacak.
Heh.
<laughs> Mikro sana bir sorum var.
Sor.
Tezra kaç kez uçabilirsin burada? En fazla.
Ka Tezra kaç geçti? Ne bileyim ben.
Erdem sus. Ready ol, ready ol, ready ol, ready ol.
Neden? Ya oğlum ben sana ben sana bir sürü Eminem şarkısı vereyim, sen dinle mesela.
Erdem ready ol. Bu gerizekalı gitti, Emma Beg aldı.
Değil mi?
Evet.
İşte senin yüzünden unuttum neyse. Görevi tekrar edersek değiştiririm.
Senin yüzünden unuttum mu? Senin yüzünden unuttum mu? Siktir lan oradan.
Hadi lan.
Take out the cameras. Kameraları al
Oradan
Kasmaya gerek yok.
arkadaşlar.
yarrak.
Tak maskeleri tak tak. Taksana maskeyi orospu çocuğu.
Oğlum takacağız mı oğlum? Neredesiniz lan? Heh.
Niye G tuş çıkmadı?
Şimdi adam anlatıyor ya, o yüzden.
Şimdi mi takıyoruz oğlum maskeyi?
dokuz kamera bir de. Ananın mı?
Bir şey değil mi?
Oo.
İçeride üç tane zırhlı adam var. Kimsenin umurunda değil burada amına koyayım.
Oğlum şimdi mi takıyoruz maskeyi gerçekten?
Yat yere, yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Hmm. Down the ground!
Yat yat.
Motherfuckers down the ground! <laughs>
Yat ya. Yani.
Hiçbir sivili öldürmeyin.
Hiçbir sivil öldürmeyelim hakikaten.
Ya öldürene para kesiliyor zaten, merak etme.
Yat lan yere. Yat. Ben yok lan. Şunların da ellerini.
Şu sivili kollarını bağlayın.
Ben yapıyorum. Ay dur.
Ama dur şimdi. Bunların elleri kolları bağlanamaz. O yüzden bunları yakacağım.
Yakacağım.
Yakacaksın. Adam toplama kampı müdürü ya, boşa demiyorum.
Ben sana bir sürü... Oğlum niye yürüyor lan? Ha?
F bas, yere yatsın hepsi.
Bir silah alayım da.
Aa dur, bunlar, bunlar polis ve bunları da yakacağım.
<laughs>
Cayır cayır yanıyorlar.
Ayı ayı.
Cayır cayır yanıyorlar.
Adam yok. Adam yakıyor ya.
<laughs> Cayır cayır yanıyorlar.
Oğlum adam S S subayı amına koyayım.
<laughs>
Erdem biz boşuna S S marşını ezberlemedik kardeşim. Dur taser'ı yaktım.
Bu ne lan?
Kardeşim senin için taser'ı yaktım.
S S Marşist in find the land.
Öyle şey yapılmıyor yalnız.
Ya öldürüyorum işte siktir.
Oğlum ben bir ara şeyde yolda yürürken söylüyordum lan.
Dayak yemedim amına koyayım.
Hayır bilmiyorlar ki, Allah'tan bilmiyorlar.
Hayır, taser var.
Bir de Alman Almanya sokaklarında söyle götün varsa.
Ama öldürdüm lan.
Ya söylersem? Peki ya diğer insanlar da benimle birlikte söylemeye başlarsa? Oo no no avradını.
Sokak
Taser, taser lan.
<laughs> Devrime kalkıyoruz herkes.
Ha güzel.
Mikro ilk
Buradan inemiyorum aşağıya.
Ananı sikeyim taser gibi.
defa ilk bir dakikaya teyze düşmedin.
Ananı sikeyim taser gibi. Taser nerede?
Öldürdüm teyze.
Oğlum altıma sıçtım.
Taser burada.
O gerizekalı yüzünden sivil öldürdüm ya. Oha burayı kırdılar.
Lan taser öldü.
Razorman başlıyor.
Yalnız benim mermim. Benim mermim biraz bitiyor.
Ben de müzik falan çaldım.
Hmm. Bunlar ölsün. Ee, Erdem sende ammo bag var değil mi?
He.
Ver lan.
Ama
Ha bak gördün mü, Muhammed de alma alma diyordu. Bak bir ihtiyacı duydu.
alması gitti mi onun için?
Eyvallah.
Nasıl bitirdin ya o kadar ammoyu?
Aa vallahi bitirdim ya. Ben de bilmiyorum.
Ben burada adamları yakarak <laughs> gidiyorum. Şey, e, canı et çeken var mı? Pişmiş olarak getirebilirim şu anda.
Muhammed bu kadar S S'lik yeter.
Ay kim alıyor? Oo taser. Hayır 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 hayır. Taser ölmedi.
Bana bak dozer.
Öldü.
Aynen böyle. Dozeri sikozer yaptım.
Bu ne lan? Burada bir şey var. Hold F to patch yourself up. Aa, güzel.
Muhammed iyi kafa yedi senden. Al işte. Kim düştü? Yapay zeka düştü.
Ila down Ila down abi. Dur ben yardım
Şunu kaldırın ya.
Ben burada durayım.
edeyim. <laughs> Şuna bir yardım edeyim dur.
Ya kesin vurursunuz ya oradan.
Tamam.
Amına koduklarım sizi.
Mikro seni tebrik ediyorum, ilk defa bir teyze düşmedin.
İlk defa mı?
Ya alın.
İlk defa.
<laughs>
İlk defa.
Makine söyleyeyim Cloaker'ı yakayım ben ya.
Ulan ilk defa dediğinden. Neyse sikerim.
Ha bu da bir, bu da yıkacak bir sürü insan var.
Kabum. Ananı sik.
Temizledim tüm koridoru amına koyayım.
Oh, oh.
Tek şu dozeri temizleyemedim amına koyayım.
Yine mermi bitiyor lan.
Ha öldü sonunda.
Pyro'yu mu çağırdı? Pyro her zaman burada. Zaten Team Fortress ikideki şeyde demiş, Heavy'de demiş. I fear no man but that thing.
Ah.
That's scares me.
<laughs> Scares me.
İşte mikro teyze gördüğü zaman öyle oluyor amına koyayım.
Biraz daha artık datası.
Oğlum bu ne? Bu nasıl büyük bir şey?
Bu kapı ne zaman açılacak lan?
Aa benim mermim bitiyor dur.
Ha?
Burada amma buldum ha bedavaya. Aldım hatta. Bu sonsuz mu?
Ne diyor bu ya?
Ah, bu son...
Hayır değil. Değil lan. Değil.
Ne değil?
Kafe mi?
Değil mi? Aldım oğlum ben onu direkt.
Aha.
Oğlum ben ne bileyim anasını satayım. Burada taser var.
Ya bu nasıl koyacağız amına koyayım?
Erdem arkana bakmak isteyebilirsin.
Görüyorum görüyorum.
Ay hiçbir sivili kurtaramadılar bu arada. Bilmiyorlar herhalde nerede olduklarını.
dokuz tane şişelerini almış zaten bakın.
Ben aldım lan.
İkisini de ben aldım. <laughs> Şu kapıyı açın artık amına koyayım.
Oo, bu ne oğlum?
Ne?
Ölme lan öldü.
Polis amcalar baskına geldi. Ha bu arada bu haritanın Left four Dead'den geldiğini biliyor muydunuz?
Evet.
Heh.
Zaten isminden belli değil mi oğlum?
Wikisinde bile yazıyor amına koyayım Left four Dead'den alındı.
Ah. Hmm. Şu mermileri ben alacağım yerdeki. Alamadım çünkü Erdem çaldı.
Bir de almasaydın. Allah'ım ya.
Ay.
Polisler şu an M J kırk iki'yle aşk yaşıyor.
Lan. Lan oğlum.
Buraya gelin, buraya gelin. Gidiyoruz arkadaşlar.
Bende mermi.
Gelin. Alo.
Ben, bende mermi. Aa dur gidiyoruz. Dik. Oğlum yalnız aş, acil mermiye ihtiyacım var.
La koyduk ya Mobek orospu.
Ama o nerede?
Ben şunları bir yakayım arkadaşlar.
Ha, şurada ammo bag var dur. Ama çok fazla polis var lan burada dur.
Çok fazla polis var.
Bunları
Yakıcı geldi. Yakıcı geldi.
Ya yaksana yaksana ama ben ammo bag.
Adam Pyro ya. Team Fortress iki'den Pyro ya.
Dur.
Beyler eğer hiç hayatınızda birini yakmak istiyorsanız bana söylemeniz yeter.
Oğlum. Erdem Erdem gel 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 Muhammed gel buraya acil gel.
Tamam dur.
Ne ne lan ne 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 oldu?
Öl. Tabancayla öldürdüm onu.
Vay canına. Tam tabancayla adam öldürdüğüne seviniyor ya Rabbim ya. <laughs>
Sevinmiyor mu? Ne yapıyorum?
Taser. Şimdi Erdem.
Ne Ezra öldü.
Erdem buraya gelsin. Buraya gel.
Ha.
Buraya gel.
Geldim.
Bak.
Tüm sivilleri mi yakacaksın?
Bu polisler, bu polisler bize saldırmayacaklardı oğlum. Ceza zamanı.
Hayır. Nasıl düştüm?
<laughs> Tüm sivilleri yaktı. Allah belanı vermesin ya.
Ha düştüm şaka gibi lan.
Muhammed kadar ayı bir insan görülmemiştir ya.
Bunlar bize saldırmayacaktı oğlum.
Tamam güzel.
Bunlar bize saldırdıkları gün
Şu dozeri sikin amına koyayım.
Ananı satayım düşüyorum. Aa hayır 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 hayır.
They are running away.
Abi medkit lazım. Yok can lazım pardon.
Siyah beyaz mı görüyorsun?
Ne? Ne diyorsun ama?
Ha. Ha.
Ekranı siyah mı? Ekranı siyah mı?
Ekran siyah değil ki.
O zaman niye medkit, medkit istiyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Canı azaldığı için. Canı azaldığı için. Onun sesi gidip gidip geliyor.
Evet can.
Ekran siyah olmadan medkit alamazsın, kusura bakma.
Duyamıyorum ama çocuğun dediğini anlamıyorum şu anda.
Diyor ki siyah beyaz olmadan diyor medkit alamazsın diyor.
Gerçekten. Ha.
Kardeşim nasıl yakıyorum ben?
Tam assault kesildi güzel.
Ee, şey. E, adın aklıma gelmiyor lan. Mikro. Mikro diyeceğim.
Ha.
Ya Fatih de amına kim?
Adın ak evet adın aklıma geldi.
Nasıl yakıyorum ama?
Güzel yapıyor moruk. Benim bizim de böyle silahlarımız olsa keşke.
Bir de kendisiyle övünüyor. Gavat.
Ne diyorsun lan? Allah Allah.
Biz niye ayıcıkla kapı açıyoruz ki anlam amına koyayım?
Oğlum benim bir arkadaşım C S G O oynamaya girdi. Adamın ismi Çıtır Ramazan amına. Gül de arkandaki adam uyansın.
Taser down.
Aha, bey, Bulldozer gelmiş. Bulldozer Bey hoş geldin.
O seni ben öldürdüm be.
Bulldozer.
Aa taser.
Gibi.
Kimse yok ki, ben niye sıkıyorum?
Taser öldü öldü.
Oğlum kimse yok ki, ben niye sıkıyorum? Aa dur Erdem, burada kaçak bir sivil var.
Ha sormak lazım.
Hemen yaktım. Hemen yak.
Tutlarımız tüm yakıyor ayı ya.
Oo, bombaya gel. Ekran beyaz ha.
Kamera tutuyorum Erdem.
Burada ordu varmış. Dur dağıtayım orduyu.
Ne?
Ordu dağıtıldı.
Bunu satayım. Ha eyvallah beyler.
Ananı sikim, dozer bir vurdu tüm canım gitti.
Ha düştü.
Aa dozer olduğunu söylesene.
Dozer olduğunu söyle sana. Lan benim dur ben şu çocuğu bir kurtarayım.
Assault tekrar başladı.
Kalk lan ayağa.
Oğlum şu testereyi bozacak polisler amına koyayım.
Erdem ben hani on tane sivil infaz ettim ya herhalde. O yüzden bu kadar sert geliyorum. Hı. Niye mi? Niye övünmeyeyim oğlum?
Aa.
Erdem gel buraya kur oğlum. Gel buraya kur. Gel buraya kur.
Ne yapayım?
Ha, şuraya mı kuracağız?
Test diyorum oraya.
Ama peki mi kurayım?
Dur oğlum. Dur oğlum polisler var. Ananı lan canım bitiyor.
Orada mı?
Hayır. Ta- Taser abi. Ha tamam bitti. Yalnız be canım az lan.
Ha sen alıyor musun? Tamam.
Take the blood sample. Alayım mı lan bunu?
Nasıl lan?
Alayım mı peki?
Alma alma almayın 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 almayın.
Ha. Ha tamam lan tamam almıyorsun.
Belki şey olur.
İstersen al diyor bir de başta.
Yanlış adam falan çıkar. Yanlış adam falan çıkar.
Ha.
Amca cana ihtiyacım var. Yoksa düşeceğim aşağı.
Siyah mı ekran?
Yo şey işte direkt. Ee, az canım var. O yani. Anam.
Hayır öyle olmaz oğlum. Az canın olabilir de siyah beyaz görmeden etrafı yapma.
Ekran siyah olduğu zaman ölüyorsun.
Ha. Siyah beyaz görmüyorum.
Çok boşuna gidersin.
Bunun kanonu niye almıyorduk biz?
Siyah beyaz.
Ya hayır, yanlış adam çıkabilir diye. Bakalım şeyine.
Bu ne lan? Ha.
Erdem o doğru adam. Gidin ondan alın. Gidin ondan alın. Gidin, gidin o adamdan kan alın. Gidin o adamdan kan alın.
Ben aldım.
Al al al. Al. Tamam aldılar.
Aldım, nereye götürüyorum ha oraya. Şu dozeri sikin amına koyayım.
Ya bir tane kan testi şeyine götür. Bölgesine götür. Benim düşmemem lazım. Eğer düşersem gider gider.
Düşersen gider mi? Oo.
Nereye götürüyorum lan bunu?
Ya bir tane kan testi şeyine götür.
Heh burada.
Ananı sikeyim, burası polis geldi.
Abi şu hale bak ya. Lan mermim bitti. Lan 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 lan.
Koy bir tane.
Ve düştüm. Düştüm abi.
Erdem şey Abdurrahim'e yardım.
Yardım diyor zaten yardım.
Ha ilk kez ismini söyledim.
E, payın otizmi.
O da diyor. Mer- mermim de bitti yalnız ha. Ha.
Bitmezse şaşardım zaten. Kanonu niye oraya koyamıyorum amına koyayım?
Ya.
Neyse biraz aldım aş. Hayır lan hayır hayır.
Ne olursa.
Hayır hayır hayır.
Gel. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım.
Al işte.
Düşmemem lazım. Düşmemem lazım.
Erdem Erdem ya Erdem tam yanıyor.
Bu senin kaçıncı düşüşün amına koyayım?
<laughs> Düşüyorum işte öyle ya.
Adamın teki şehirde konu düşmek amına koyayım.
Ben şu bir tane doktor bek koyayım.
Ha bu da düştü.
Aa, Cloaker sesi duydum.
Şunu birisi gelsin alsın. Şunu birisi gelsin alsın. Erdem.
Ne?
Neyse.
Erdem gel şunu al koy. Al koy. Al koy.
Şu yapay zeka birisi ka kaldırsın.
Al koy. İki kere F'ye bas.
Dur ben basayım mı buna?
Yapay zekayı kaldırsın biri.
Bir kere daha F'ye bassana Erdem.
Alo, alo.
Bir kere daha F.
İlla ben kaldıracağım onu.
Ha.
Erdem.
Ha kaldı. Ben buna basıyorum ya. Canım az. Tamam.
Ya bir kere daha canım az diye basarsan seni kırarım. Erdem buraya gel Erdem. Erdem.
Lan.
Erdem buraya gel. Şunu şeye bas. Şeye bas. Ha. Onu Pro Parti alacak.
Canım azalıyor.
Çıkacağız. Asansör.
Kaç para kazanıyoruz?
Kayıtlar beyler.
Ha, bir buçuk milyon, iyi, o da iyi para. Şu yapay zekayı biraz biraz yalnız bırakmayın amına koyayım ya.
Ha?
Dur dur. Ben... Oo. Kim onu vuruyor? Ha. Hayır.
Aha asansör.
Ha geldi. Geldi geldi geldi. Hı.
Bir ammo bag daha koyuyorum.
Tamam, sadece iki tane kan alabiliyoruz şu an. Diğerleri şey çıkarıyor, sorun çıkarıyor. İlhamcığım burayı, burayı savunacağız.
Şu ammoyu alayım mı ben? Bırakmış biri.
Ya mermin az değilse alma.
Alo.
Mermin az değilse alma.
Her ammo bag'i bitireceğim sen de amına koyayım.
Yani kırk üç var.
Gel buraya gel abi, gel buraya.
kırk üç var anasını satayım mermi.
Erdem şey.
Ne?
Ay dur yapma yapma. Siktir et, siktir et.
E Assault gitti amına koyayım.
Burayı savunacağız. Burayı savunacağız. Burayı, burayı, burayı savunacağız. Erdem sen sen ve benim düşmemiz lazım. Yoksa şu elimizdeki şey kırılır. O bana kötü olur. Aha. Geldi mi lan?
Hmm, ses geliyor ama.
Yok gelmedi. Aşağı inme sesi geliyor galiba.
Lan buldozer var galiba orada.
Assault yok ya, nasıl bulldozer var amına koyayım ya?
Buldozer var, buldozer var burada harbiden.
Artık bulldozer diye bir şey yok.
Lan!
Arkada. Arkanda lan.
Ya Fatih senin amına koyayım ben ya.
Ne arkandası oğlum? Arkan, aa oradan da gelmiş buldozer.
Yemin ediyorum başçavuşun eşeğine bile böyle şeyler gelmedi başına amına koyayım.
Oğlum nereden bileyim anasını satayım?
Peki şeyi aç.
Aha al işte.
Bunu alayım da alayım.
Lan.
Bundan ne öğreniyoruz?
Ne yaptın?
Cloaker'a yakın dövüşe saldırmıyoruz.
Sen kaldırıyor musun? Kaldırmıyorsun. Elektriği açsana.
Aldım.
Koş elektriği aç.
Elektriği nereden açıyoruz oğlum?
Oğlum gözükmüyor mu orada?
Lan gösteriyor ya oyun. yirmi metre falan diyor kör herif ya.
Allah senin belanı versin ya.
Ha yirmi metre ha.
Erdem.
Adam körlük krizi
Dur
Erdem bir yere.
geçiriyor ya.
açayım o zaman.
Ben gidiyorum. Ben şimdi kal olduğum yerde.
Lan t t abi taser var. Taser.
Asansör basın asansöre.
Basıyorum. Tamam.
Var buldozer.
Geberdi o, geberdi. Cehennemde V I P bilet kazandı bu lazer.
Ne? Ne diyorsun Erdem? Vay iki tane buldozer. Bir de siyah buldozer.
Lan hayır hayır. Oo, hayır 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 hayır. Canım çok az. Canım çok fena az.
O canın az olabilir. Sakın medpack kullanayım deme.
Peki.
Siyah beyaz görmeye başlamadan medpack kullanma. Ya oyun bin dokuz yüz kırk sekize geri dönene kadar medpack kullanma.
Tamam. Tamam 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 olmaz.
Amına kodumun shotgun'lı buldozere geldi ama shotgun'lı bir şey taramalı.
Olmaz.
Erdem sen de buraya gel. Düşeceksin, buraya gel.
Ha şu siyah buldozeri öldürmeye çalışıyorum bunu.
Koş. Oğlum birlikte sıkmamız lazım ya.
Biraz kalktı kırıldı o orospu.
Değil mi o? Aha gel gel gel. Gel. Gel.
Ha geldi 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 geldi.
Koş. Koş şuraya. Koş.
Koş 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 koş. Koş bot bot bot.
Koş şuraya Erdem. Erdem buraya gel Erdem.
Tamam geldik.
Arkandayım ya kör herif.
Geldi geldi geldi.
Koy oraya. Koy oraya.
Lan burada da lan.
O.
Ha bir mermi. Ha güzel. Tamam. Kaç ha. Bastım bastım tamam. Ne yaptınız lan yine? Ya.
Lan sikeyim.
Oy.
Oha! Oha!
Oha. Oha. Oha ya. Mermim kalmadı ha benim yalnız. Burada adam gelirse vuramam yani.
Ben bombamdan dolayı mı düştün anlamadım ben, odan oldu.
Hayır, Cloaker geldi.
Efendim. Heh abim. Ha? Tamam.
Eğilin, eğilin, eğilin. Hepimiz kardeş.
Evet. Ben bundan sonra kalkıyorum. Abim uyandı hazır.
Amaç mermiyi boşa harcamak çünkü manyağız.
Arkadaşlar düşüyoruz.
Farkındayım.
Şöyle
Ananı sikeyim.
Cayırca yanıyor ben anasını mı?
Ne yap? Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, crowbar nerede?
Var. Var. Hiç, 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 hiç.
Aç aç. Crowbar. Yok ki bende.
Lan Mehmet açıyor ya amına koyayım.
Dın, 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 dın.
Escape. Nerede escape? Ha burada.
Arkadaşlar escape, koş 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 koş.
Koş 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 koş. Bak hile hile gel hile.
Bu kadar.
Bu kadarı.
Bu kadar. Bu kadar. bin beş yüz dolar.
Haksın break açalım da gör gününü sen.
Aa yirmi beş levelden fazla oldum lan.
<laughs> Acaba neden?
Başarım geldi.
Kendine sor.
Acaba neden?
Valla bana bir geldi ya. Aa seksen iki oldu.
doksan oldum.
Aa ben kalkacağım bu arada. Gece abim geldi çünkü.
Yarrak mı kaldıracaksın?
otuz üç olmuşsun zaten.
Seni kaldıracağım.
O yarrak, donata yarrak kaldıracak adam.
Kart seç, kart, kart, kart seç.
Let's go.
Bu ne? Bok.
Bana ne geliyor?
Sana yarrak.
Bu ne lan? Bana da baş geldi. Bana başın da başı geldi ama.